Merhaba sevgili yengeçler, 2023 Mayıs ayı yorumlarıyla beraberiz. Bakalım Mayıs'ta size neler gelecek karşınıza. Evet, Şubat, Ocak ayında yıllık yorumlarımda demiştim ki Şubat, Mart, Nisan, Mayıs bu aylar büyük değişimler ayı. Ben biraz aslında Şubat'tan çok Mart'tan başlatmıştım ama Mart, Nisan, Mayıs tutulmalarında olduğu, gezegenlerin de yer değiştirdiği büyük bir ay. Şimdi Şubat ayında biz zaten bunu yaşadık. Türkiye'de çoğu insan ya fiziksel ya da zihinsel olarak büyük bir değişime adım attı. Bir kısmımız Mart'ta, bir kısmımız Nisan'da ve şimdi son olarak kalan hayatı değişmeyen biri vardıysa onlar da Mayıs ayında, ki sizler de Mayıs ayında bir kısmınız gerçekten büyük değişikliklere adım atacaksınız. Ve hayatınızda köklü ve büyük değişimler başlamış oluyor. Evet. Şimdi 1 Mayıs'a geldiğimizde Güneş sizin arkadaşlar, eş, dost ve network'ünüzü anlatan alanınızda ayla güzel bir açıyla başlıyor. Sevgili yengeçler. Evet. Ve güzel bir açıyla başlıyorsunuz. Sonrasında Plüton'un bu sizin uzun yıllardır evlilik ikili ilişkinizle karşıdan sizi, yani 2008'den itibaren evliliklerinizde değişiklik olmuştur, iş ortaklıklarınızda değişiklik olmuştur. Artık her şey yoluna giriyor. Parayla ilgili konularınız başlıyor ve bir kısmınız da maalesef birkaç senede biraz kayıp yaşamış olabilirsiniz. Bu kayıpların getirdiği özellikle son 2,5 senede bazı kayıplarla ilgili deneyim yaşamış olabilirsiniz. Evet, şimdi Plüto ve Kuzey Ay düğümü arasındaki zorlu açı, evet her ne kadar sizin parayla ilgili konularınız iyi gitse de endişeleriniz olduğunu ayın başında dile getirdiğini söyleyebilirim bu anlamda. Mars burcunuzda size enerji vermekle beraber bir taraftan da sizi yoruyor, çok yorulmuşsunuz. Yani yoruluyorsunuz fiziksel anlamda, enerjinizi güçlü hissetmiyor olabilirsiniz sevgili yengeçler. Evet. Sonra gelelim asıl bu ayın en önemli olayına. Bu olay Akrep Burcu'nda gerçekleşen bir ay tutulması. Ay tutulması yani aslında bu bir dolunay burada. Ve ay Akrep Burcu'nda Akrep de sizin çocukları, aşkı ve hobileri anlatan alanınızda. Şimdi burada bir sonlanma yaşanıyor demektir. Burada bir bitiş ve 11. evde karşıda Güneş. Bir arkadaşınızla ilişkinizin bitmesi söz konusu olabilir. Sürpriz bir şekilde, çok da beklemediğiniz bir şekilde bir şeyler gelişir ve bir arkadaşınızı veya bütün olarak çevrenizi değiştirmeye karar verebilirsiniz. Bununla ilgili olaylar gelişir. İki, çocuğunuzla, çocuğu olanlar için, çocukla ilgili olan konularda bir değişim yaşama hissiyatı. Çocuktan biraz daha uzaklaşma, kendi özgürlüğünüze doğru bir adım atma ihtiyacı. Çünkü Güneş de bu arada Uranüs'e doğru gittiği için ben biraz, evet siz biliyorsunuz çocuğa çok bağlı, hatta bağımlı oluyorsunuz. Erkek kadın fark etmiyor sevgili yengeçler. Dolayısıyla burada biraz özgürleşme ihtiyacıyla hareket ediyor olabilirsiniz. Bakın bunun benzeri tutulma 24 Nisan 2005'te ve daha yaşlılarımız için, benim gibi yaşlılar için de 14 Nisan 1987'de. Şimdi buradaki ortak konularınız benim gibi yaşlı olanlar bilir, genç olanlar da işte deneyimleyecekler biraz. Buralarda neyse ana deneyiminiz, bunlara benzer olaylar gündeme gelecektir. Dolayısıyla bakın oralarda ana konu neydi? Neyi öğretti bu tutulma size? Şimdi bu 5 Mayıs'taki de size yine benzer konuyu anlatacak dolayısıyla. Evet, şimdi ayın 7'sine gelelim. Evet, önce 7 pardon. 5'inden sonra Venüs 7'sinde girdiğinde burcunuza, sizin burcunuza girecek yani şurada. Ve o zaman da parlamaya, kendinizi göstermeye başlayacaksınız. Bu sizin için gerçekten, yani şu Plüto burç değiştiriyor ya sevgili yengeçler, sırtınızdan bir ton yük kalktı. Kalktı yani, öyle söyleyeyim size. Yani hadi diyelim ki %20'nizin kalkmadı, o da Ocak 2024'te kalkacak. Dolayısıyla güzel günler sizi bekliyor. 13'de bunlardan bir tanesi 13 Mayıs Venüs Yengeç'te çok güzel açılarla, özellikle Satürn'e çok güzel açılar yapacak ve sizin umutlarınızı kendinizle ilgili yeşertecek. Özellikle yeni kariyer arayışında olan ve bunun için çırpınan yengeçler için önemli olayları gündeme getirecek. Evet, ayın 15'ine geldiğimizde ise Merkür düz hareketine dönecek. Merkür düz hareketine döndüğü zaman evet, sizler artık daha rahat edeceksiniz düşünce sisteminizde, arkadaşlarınızla olan ilişkilerde daha rahat edeceksiniz. Belki o sonlanan arkadaşlığınız içinde aman iyi ki de oldu diyebilirsiniz sevgili yengeçler. Şimdi gelelim ayın 19'una. Ayın 19'una gelmeden önce ayın 17'si Jüpiter'in Boğa burcuna gireceği zaman. Sevgili yengeçler, vallahi bir kısmınızın ismi duyulacak. Aha da buraya yazıyorum. Yani işte yengeç arkadaşım şunu yaptı, bunu yaptı, şöyle oldu, işe girdi, evlendi, çocuk oldu. Siz iyi bir şekilde toplumda güzel bir şey yapmış olarak bir isminiz duyulacak ve özgürlüğünüzü elde etmiş olacaksınız. Rahat edeceksiniz, daha sosyal bir hale bürüneceksiniz ve çevrenize 19 Mayıs'tan itibaren önümüzdeki bir yıl yeni insanlar gelecek. Bakın, ve bu insanlar çoğunlukla maddi durumu iyi ve parayla ilgilenen veya keyifleri yerinde hoş sohbet insanlar diyebilirim ben size. Evet, bu bir yeni ay, ayın 19'unda bir yeni ay olacak, 28 derece Boğa burcunda 19 Mayıs'ta. Demek ki yeni bir şey hayatınıza girecek, yeni insanlar hayatınıza girecek, yeni ortamlara gireceksiniz ve bunlar sizin için çok böyle keyifli olacak, rahat olacak ve bu insanlar güçlü insanlar. Yani çok güzel bir kapı açılacak, öyle söyleyeyim size. 19 Mayıs'taki yeni ayla beraber çok güzel bir kapı açılacak ve Mars da burcunuzu bırakacak, Aslan burcuna geçecek hemen akabinde 21'inde. Geçer geçmez de, Mars geçer geçmez de sizin parayla ilgili konularınız, artık biraz para harcayabilirsiniz. Bol bol. <laughs> Evet sevgili yengeçler, siz çok para harcamayı sevmezsiniz aslında. Ama bu sefer para harcamaya başlayacaksınız. Venüs zaten sizin burcunuzda parıl parıl ve size destek veriyor olacak. Güzel bir ay sizi bekliyor sevgili yengeçler. Her ne kadar Plüto kovaya geçerek sizi zorlasa da karşınızdan gittiği için hani bu anlamda yine de bu toprak ve su grupları içerisinde sizi biraz daha pozitif etkileyecektir diye düşünüyorum. O karşıdaki de, yani karşınızdaki 2008'den beri gidişatı çünkü çok zorladı sizi.
Plüton'un gidişi. Ayın 30'una geldiğimizde ise sevgili yengeçler, Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü arasındaki güzel etkileşim, daha doğrusu 28, 29, 30 o civar son haftası diyelim, ayın son haftası diyelim buna biz. Ayın son haftası gerçekten bir kapı açılacak hayatınıza ve bu kuvvetle muhtemel işten gelecek bir para kapısı diyebilirim. Ne bileyim, özellikle ticaretle uğraşan yengeçler için yeni bir müşteri demek olabilir bu. Veya işte çok böyle size destek olacak bir arkadaşınızın hayatınıza girmesi demek olur bu. Çok karmik, sizin gelecekte de elinizi tutacak biri olacaktır bu kişi veya yapacağınız her neyse ayın sonunda bu gerçekten sizi de çok mutlu edecek ve aynı zamanda bereket de getirecek bir durum diyebilirim sevgili yengeçler. Yine ayın 24'ü de sizin için çok güzel bir süreç olacak. Şimdi şöyle kısaca toparlarsam, bu ay sizi daha sağlıklı bir ay bekliyor. Daha böyle endişelerinizden kurtulduğunuz bir ay sizi bekliyor. Ayın ikinci dönemi biraz kendinizi her ne kadar geride tutmaya çalışsanız da toplum önünde önümüzdeki bir sene Jüpiter'in geçişiyle beraber 11. evinize parlayacağınızı çok net bir şekilde söyleyebilirim. Önümüzdeki bir sene siz bambaşka konulara adım atacaksınız. Şans sizden yana, hiç merak etmeyin sevgili yengeçler. Evet, hepiniz sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.